Evet abi, şuradan girelim.
Hı hı.
Cidden garip bir konu ya. Abi dünyaya geliyoruz ve gelir gelmez bir kalıba ihtiyaç duymaya başlıyoruz ya.
Hı hı.
Yani öyle veya böyle bir şekilde yavaş yavaş veriyorlar.
Duymasan da veriyorlar zaten sana o kalıbı.
Sonuçta abi sen de böyle bembeyaz boş bir sayfasın ve yavaş yavaş bir şeyleri öğrene öğrene. Bazen kötü öğreniyorsun mesela eğitim sistemine laf etmemiz gibi düşün.
Sayfa mısın? Ona da gelelim sonra bu arada.
Ne, nesin mesela?
İşte bembeyaz boş bir sayfa mısın?
Bu şey mi? Dünyadan atıldık muhabbetine mi atıf?
Ya şey muhabbeti aslında. Hani gender is a social construct mı yani? Din hani toplumun bir uydurması mı?
Hı hı.
Yoksa hakikaten böyle iki tarafın arasında bir biyolojik farklılık da var mı? Meselesine de gelelim. Şimdi gelmeyelim, onu bir parantez açmış olayım.
Gelelim. Tamam abi, bu erkek oluşumuzun başı, dünyaya geliyoruz ve tabii ki de birçok toplumda hatta yüzde doksan dokuz falandır.
Hı hı.
Erkeksen her şey bir anda mavi oluyor. Her şey bir anda sana, sana işte oyuncak arabalar verilmeye başlanıyor.
Silah böyle oyuncak hatta.
Aynen, silah veriliyor falan. Ve abi hemen anında senin neyi sevmen gerektiği ve neyi sevmemen gerektiği. Belki bebek seveceksin, bebek görmüyorsun mesela. Gördüm hayatında. Ben, işte evde bir bebek mesela.
Neyi?
Ben, komşunun kızı falan gelirse anca oyuncak bebek görüyordun. Onu da Action Man'lerle falan öpüştürüyorduk küçükken, hatırlıyorsan.
Hmm, anladım.
Yani sana direkt bir rol benimseniyor ve artık sen erkek olarak yaşamaya başlıyorsun. Arabalar, silahlar, kavgalar, atavratlar.
At, avrat.
Ne bileyim işte birbiriyle kavga eden ek şeyler vardı ya, hatırlıyor musun? Power Rangers'lar vardı.
Ha ha.
Böyle basardın birbirini döverlerdi falan. Ve abi artık erkekliğe, adamlığa adımını attın. Daha yaşın bile yok.
Hı hı. Evet. Ya bilmiyorum, ben mesela çok erken girdik konuya da. Ben bu konuda e, benim üç tane yeğenim var. İlk ikisi erkek, bir tanesi kız. O yüzden biraz böyle şüpheyle bakıyorum bu argümana artık.
Hı hı.
Hani hakikaten acaba işte biz erkeklere işte oyuncak olarak arabalar bilmem neler er- verdiğimiz için böyle oluyorlar. Yoksa böyle olduğu için hep bunu talep ettikleri için bu artık sosyal bir norm olmuş. Yani hani geçmişten artık işte büyük büyük annen artık sana söylüyor. Bak hani erkek çocuğun oldu, erkek çocuk bunu sever dediği için otomatik veriyorsun ve arka planı düşünmüyorsun gibi.
Yani bir çocuğa doğdu, bir tane Barbie bebek, bir tane de araba verdin. Erkek, erkek yine araba mı seçer diyorsun?
Araba seçer erkek. Abi şöyle e, yeğenlerimden örnek vereyim. Benim iki yeğenimle etkileşimimiz şuydu. İşte dayı sen şimdi şu ol, Iron Man ol, ben Hulk olayım, ben seni döveyim bilmem ne ve ya gerçekten bunu yani onları bu tarafa çekecek hiçbir şey vermedik biz mesela ve sonra kız yeğenim olunca en son üçüncü Ekin olunca o halde ne kadar farklı olabilir.
Dedik ki biz hayvan beslemişiz.
Gerçekten bu arada <laughs> hayvan ya o tweet o kadar doğru ki.
<laughs> İnanılmaz doğru bir tweet ya.
Ve yani hani şey de vermedik. Hani biz öncesinde hiçbirini öyle yönlendirme. Ya illaki yönlendirmişizdir de.
Ben de onu diyeceğim abi, yani konuşmaya başladığın zaten bilinçaltının yüzde sekseninin tamamlanmış oluyor çocuğun.
Ya illaki yönlendirmişizdir ama bence orada çok başka bir böyle doğuştan gelen bir dürtü olduğunu da inanıyorum. Mesela sonradan e, işte en büyük yeğenim hiç öyle bir çocuk olmadı. Çok daha sakin efendi bir çocuk oldu.
Erkek olan.
Erkek olan.
Ama mesela sonra işte kickboksa da başladı, onu da seviyor.
Hı hı.
O konular biraz karışık geliyor bana yani.
Bence de bence de bu arada.
Bilmiyorum hani.
Ben içgüdüsel olduğuna çok inanmıyorum. Yani şey, testosteron yüzünden tabii ki daha agresif, daha böyle yıkıcı bir enerji olabilir, okey.
Aha.
Ama bu arabayı Barbie bebeğe tercih etmesini gerektirecek bir şey değil bence. E çocuk Barbie bebek sevse belki kafasını koparırdı belki yani o testosterondan.
Evet bu arada onu yapardı hani.
Evet ama yine bebek seçebilirdi belki.
Bilmiyorum ya.
Yani hormonsal boyutu bir yerde, dayatılan şey bir yerde bence.
Evet evet. Çünkü bu genel olarak işte postmodernist, Jordan Peterson deyimi bloody postmodernistlerin ya en büyük sorunu bir şeye böyle işte belki bin yıllık bir geleneğe şu an olduğun noktadan bakıp diyorsun ki işte din kitleleri uyuşturmak için ortaya atılan bir afyondur.
Hı hı.
Hayır abi değildir yani, din aslında çok mantıklı bir yerden çıkmış, altı çok dolu ama zaman içinde yozlaşmış. Ama bu hani temelinde bir mantığı olmadığı anlamına gelmiyor.
Hı hı.
İşte şu an mesela bunu cinsiyetler için söylüyoruz. Abi cinsiyetler tamamen uydurma diyoruz. Bence tamamen uydurma değil ama e, çok büyük bir kısmı bizim insanlara, yani bizim çocuklara doğar doğmaz yüklediğimiz o önlerine koyduğumuz o kalıplardan da geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama bence işte bu tehlikeli yanı, eğer benim hissiyatım doğruysa ve gerçekten işte erkeklerin mesela kadınlara göre daha farklı bir biyolojik doğuştan gelen öğretilmemiş bir saldırganlığı, agresyonu varsa onu ehlileştirmeyi öğretmeden çocukları büyüyeceksin. Yani belki işte o çocuğun işte küçükken arabayla oynaması, vurması, kırması, işte biraz daha büyüyünce daha böyle savaş oyunları oynaması onu kendi içinde ehlileştirmesinin bir yöntemi ve bu sefer çocuklar başka bir yerden patlayacak gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bir endişem var, onu da belirtmek istedim.
<chuckles> Tamam.
Neyse abi, konumuza geri dönelim.
Hı hı.
Ya şimdi bak bunu hiç söylemek istemiyorum ama bu cinsiyet meselelerinde hep kadınları konuşuyoruz.
Söyle söyle.
Bunun bence aslında görünmeyen bir sebebi kadınların aslında duygusal zekasının daha yüksek olması ve ne hissettiklerinin daha bilincinde olması ve dile getirme konusunda daha iyi olmaları.
Dile getirebilmeleri bence de.
Yani bu aslında erkek olmak çok basit bir şey. Erkek olmanın hiçbir problemi yok. Oo her şey bize zaten önümüze geliyor gibi bir şey olduğundan değil.
Hı hı.
Ama aslında bizim de üzerimizde belki çoğumuzun fark etmediği büyük bir baskı var. Ve bunun farkında bile değiliz ve aslında bir şekilde o baskı bir yerden çıkıyor. Ama tabii ki şöyle bir yere de çekilmesin hemen. Genelde öyle oluyor ya abi işte sizinki de mağduriyet. Ya abi hani mağduriyet yarışı değil bu zaten. Yani hani tabii ki de hani senin çok daha büyük problemlerin olabilir ama benim küçük problemlerimin, ki bence o kadar küçük de değil, olmadığı anlamına gelmiyor yani.
Ha, evet abi ben de onu söyleyecektim yani. Evet, bizim bunu şu an konuşuyor olmamız diyorum, kadın cinayetiyle erkek depresyonu aynı şey demek tabii ki değil yani. Ama o zaten bambaşka bir yerde. O bir vahşet, okey.
Hı hı.
Bu tamamen bizim içinde bulunduğumuz bir mentaliteden bahsediyoruz yani. Belki de, belki de erkeği o sosyopatlığa iten şeyin sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani o, o toksik maskülenliğe geçmesinin, işte birazdan konuşacağımız gibi yani kendini ifade edememesi, üzerine yapışıp kalan bütün o roller, babasından kimseye kendini ifade edemiyor. Zaten terapiye falan yüzde on beş falanmış giden erkek sayısı.
Evet.
Ve abi zaten şu an konuşacağımız şeyler maalesef ki o erkekleri kadın cinayetine itiyor.
Ya da gidip bu orantısız şiddete itiyor. Durduk yere ne baktın diye çıkıp silahla vurmasına itiyor.
Hı hı.
Çünkü abi tamamen tanımlanmamış ve yaşanmamış, harbiden yaşanmamış bir erkeklik var ve kendi alanına girildiği an, küçük hissettiği saniye tek bildiği şey abi doğal olarak. Bu da mesela ben de bunun genlerimizde olduğuna inanıyorum testosteron falan yüzünden.
Hı hı.
Şey abi şiddet.
Evet.
Trafikte sana bir saygısızlık yaptığı saniye sanki senin bütün hayatına tecavüz etmiş gibi hissediyor. Ve abi çıkarıp vuruyor mesela.
Ya bence çünkü erkek olmak be-
Bu, bu böyle birazdan konuşacağımız her şeyin zaten en sonu, yani bütün birazdan kötü örnekler vereceğiz ya bu toksik maskülenlikle ilgili, niye olduğuyla ilgili.
Hı hı.
Zaten abi bu iş sağlıklı olmazsa oraya gidiyor işte.
Ya evet.
Kadın, kadın öldürüyorsun. Trafikte birinin kafasına sıkıyorsun. Eve gelip çocuğunu karını dövüyorsun.
Hı hı.
Hepsi abi yaşanmamış, yanlış yaşanan bir erkekliğin sonucu.
Ya da kalp krizinden ölüyorsun erken yaşta falan.
Ha ya da öyle yapıyorsun.
Bir şekilde patlıyor. Ya evet, bence işte problem zaten hani erkek olmanın iki zor tarafı varsa birbirini besleyen. Birincisi üzerine bir sürü e, beklenti yükleniyor daha küçük yaştan itibaren. E, işte sen artık evin ikinci adamısın, sen şusun, sen busun, sen bunu yapamazsın, sen şunu yapmak zorundasın gibi gibi. İşte ailenden ayrı, annenden ayrı, babandan ayrı, arkadaşlarından ayrı, görüştüğün kadınlardan ayrı beklentiler ve aslında hepsini bir şekilde içselleştirince hep yetersiz hissediyorsun.
Hı hı.
Çünkü bu kadar yani beklentiye karşılık veremezsin, gerçekçi değil. Ve hep böyle bir yetersizlik hissi oluyor, hep bir aşağılık kompleksi oluyor. Hep böyle bir kendini kıyaslayıp kötü hissettirecek, düşürecek bir şey buluyorsun. Ve bir de bunun üzerine ek olarak ya zaten hani öyle bir beceri geliştirmediğin için işte ben ne hissediyorum, işte hissettiğim şeyi paylaşıp nasıl dışıma atabilirim gibi. Yani öyle bir alanın da olmadığı için ve öyle bir becerinin de doğal olarak gelişmediği için içinde birikip birikip farklı şekillere dönüşüyor. O da toksiklik oluyor aslında. Yani toksiklik dediğin nedir?
Hı hı.
Hani bir madde böyle bir olmaması gereken bir yerde uzun süre kalırsa nasıl bir yerden sonra hani toxicated olur ya. Bizimki de aynı misal yani. Hani adam içinde bir şey yaşıyor.
Hı hı.
Ne yaşadığını bile bilmediği için dışına atamıyor. O sistem, sisteminde kala kala işte farklı kompleksler bilmem neler aslında toksikliğe dönüşüyor.